Anne!
Sen Mine ile ilgili benden ne saklıyorsun anne?
Sana ne ya bebekten?
Boran'a kim kıydı, kim kıydırdı? Bunun cevabını bulmadan buradan çıkmayacağım.
Daha önce yıktım, anlamadı. Yakarım!
Bir kadını durduramadınız ha?
Yenge! Yenge kapı yanıyor.
Allah hepinizin belasını.
Benim de konağım.
Seni parçalarım.
Selam millet, daha fazla video için kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Alya'nın işini bir hayli zorlaştırmış olacak. Bu süreçte Mine'nin hamilelik olayı yavaştan gün yüzüne çıkmaya başlayacak ve Cihan'ın bu olayı öğrenmesinin ardından vereceği şok karar bu anlarda Sadakat'i büyük bir çıkmaza sürüklemiş olacak. Demir ise bu anlarda Zerrin'in bebeğine iyi davranmaya çalışacak ve Alboralara büyük bir darbe vurmaya hazırlanmış olacak. Sizler de Uzak Şehir dizisinin devam etmesini istiyorsanız videomuzu beğenmeyi unutmayın. Uzak Şehir'in devam etmesini istiyorsanız bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.